You should take it slow.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere GTA 5 Online'da patlayan bir arabanızı nasıl geri getirebileceğinizi göstereceğim. Yani kısacası rehber serimizin yeni videosuyla daha karşınızdayım. Yalnız videomuzu geçmeden önce arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu alıp durursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki dostlarım. Herhangi bir attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Dostlarım bu videomda sizlere GTA 5 Online'da rehber serimizde yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir reklam yapıp geçmem lazım. Arkadaşlar bu rehber serisinden kasıt şu anda benim YouTube kanalımda GTA 5 ile online ile alakalı bir rehber serisi oynatma listesi var. Eğer siz bu rehber serisinin tümüyle izlemek istiyorsanız o oynatma listesine gidip şu zamana kadar çektiğim tüm rehber videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu videomda da ayrıca arkadaşlar şu gördüğünüz üzere arkamda çanta var. Eğer ilginizi çekiyorsa yorumlar kısmında da çanta yapma videosu var. Gidip siz de kendinize bu şekilde çanta yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun ve reklamlarımız bittiğine göre artık videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar bu videomda sizlere GTA 5 Online'da patlayan bir arabanızı nasıl getirebilirsiniz, araba alırken nelere dikkat etmelisiniz bunu anlatacağım. Şimdi dilerseniz videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ama öncelikle bu videoda şöyle başlayayım, hatta ben şu arabayı bir patlatayım. Sıfırdan anlatmaya başlayayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar GTA 5 Online'a yeni başlayan oyuncular arabalar hakkında çok az bir bilgisi var. Şimdi sizlere bu bilgiyi vererek başlıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan GTA 5 Online'da free moddayken, yani serbest moddayken gördüğünüz üzere belli başlı arabalar var. Yüksek sınıf, orta sınıf ve düşük sınıf olmak üzere. Oyun size yüksek sınıf araba almaya izin vermiyor arkadaşlar. Yani sokaktan çaldığınız bir yüksek sınıf aracı garajınıza sokamıyorsunuz arkadaşlar. Eğer siz orta sınıf veyahut da düşük sınıf araba sokmak istiyorsanız oyun size garajınıza sokmak istiyor. Şimdi ben bu videoda örnek olarak ben bu arabayı kendi garajıma sokacağım. Şimdi şöyle bir kendi garajımıza şöyle bir sokalım. Bu arabayı kendi garajımıza soktuktan sonra sokaktan çaldığımız herhangi bir arabayı garajımıza soktuğumuz zaman bu araba otomatikman bizim oluyor. Ama araba %100 bizim olmuyor. %50 bir şekilde bizim oluyor arkadaşlar. Çünkü diyeceksiniz ki niye? Arkadaşlar eğer ben bu arabayı suya düşürürsem veyahut da patlatırsam ben bu arabayı geri getiremem. Eğer ben bu arabayı geri getirmek istiyorsam bu sefer şunu yapacağım. Gideceğim buradan Los Santos Customs'a gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir Los Santos Customs'a gidelim. Evet, şöyle hemen hızlı bir şekilde Los Santos Customs'a doğru yol alıyoruz.
Evet, şu anda çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi şuradan döneceğiz. Evet, Los Santos Customs'a geldik. Ve Los Santos Customs'a geldikten sonra arkadaşlar buradan Los Santos Customs'a direkt giriyoruz. Ve girdikten sonra arkadaşlar buradan arkadaşlar şunu yapıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz ve Loss Theft Prevention var arkadaşlar. Full coverage yaparaktan arkadaşlar artık arabanız tamamıyla %100 sizin olmuş oluyor. Şimdi gelelim ana konuya. Patlayan bir arabayı nasıl geri getireceğiz? Şimdi bu videoda bu arabayı patlatacağız ve geri getireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben buradan arabadan iniyorum. Arabadan indikten sonra arkadaşlar elime bir tane bomba alıyorum. Aldıktan sonra da şöyle arabamıza atıyoruz. Arabamıza attıktan sonra şöyle bir patlatalım. Patlattıktan sonra arkadaşlar telefonumuzu açıyoruz ve açtıktan sonra burada Mors Mutual diye bir telefon var. Telefon numarası var. Buradan Contacts kısmından hemen Mors Mutual'ın üzerine geliyoruz ve Mors Mutual'ın üzerine geldikten sonra arıyoruz. Aradıktan sonra arkadaşlar bizlere sol üstte bir menü açılacak. Burada diyor ki hangi garajınızda araba patladı diyor. Ben de diyorum ki Nightclub garajı B2'de patladı diyorum. Patlayan arabam da Sentinel'de diyorum ve Sentinel direkt bu şekil Mors Mutual'dan kurtarılmış oldu. Contacts kısmından da bu sefer mekaniği arayaraktan arabayı yanıma gelmesini istiyorum. Evet, buradan direkt hemen Nightclub B2'ye geliyorum. Geldikten sonra hemen şuradan Sentinel'i istiyorum arkadaşlar. Bu arada şunu bilmenizde yarar var. O yaptığımız Los Santos Customs'taki yaptığımız işlem arabayı sigortalatmak gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bu arada şunu söylememde de bir yarar var. Eğer siz internetten araba alıyorsanız işte efendime söyleyeyim örnek olarak durun bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Şu polisten bir kurtulayım. Kurtulduktan sonra devam edeyim. Eğer siz arabanızı Soundter San Andreas veyahut da kısacası internette satın alıyorsanız arabanız zaten arkadaşlar otomatikman sigortalı bir şekilde gelecek ve patladığı zaman arabanızı arkadaşlar Mors Mutual'dan isteyebilirsiniz. Dediğim gibi internetten satın aldığınız arabalar arkadaşlar tamamıyla sigortalı geliyor. O yüzden o araba patladığı zaman siz kesinlikle Mors Mutual'dan arabanızı isteyebilirsiniz. Ama sokaktan çaldığınız bir arabayı siz hemen garajınıza koyarsanız arabanız %50 sizin olmuş oluyor. Eğer siz o arabayı Los Santos Customs'a götürüp az önce yaptığımız şekilde sigortalatırsanız arkadaşlar o zaman arkadaşlar arabanız %100 sizin olmuş oluyor ve patladığı zaman da gördüğünüz üzere o şekilde çağırmış oluyorsunuz. Bu videomda sizlere GTA 5 Online'da patlayan arabayı geri getirme mevzusunu anlattım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay dostlar. Görüşürüz. Bu arada şunu da söyleyeyim. İnternetten satın aldığınız uçak ve benzeri şeyler bunlar da geçerlidir dostlar. Kısa lafın özü internetten alınan şeyler her zaman sigortalıdır. Ama sokaktan çaldığınız bir araba her zaman sigortalı olmuyor. Onu sigortalattırmanız lazım diyorum. Ve ben de bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay dostlar. Görüşürüz.